Antalya Büyükşehir Belediyesi U18 futbol takımının kupa heyecanını hep beraber paylaşıyoruz.
Antalya Büyükşehir Belediyesi Asat Spor Gençlik Kulübümüz U18 kategorisinde futbolda Antalya şampiyonu oldular. U18 kategorisinde 38 kulüp 4 grupta mücadele etti ve Asat Spor Kulübümüz şampiyon oldu. Sayın Başkanımıza Asat Spor Kulübümüze vermiş olduğu destekten dolayı çok teşekkür ediyorum. Tüm yönetim kurulum ve sporcularım adına.
35 günlük bir hazırlanma sürecimiz oldu. Bu süreç gerçekten bizim için önemli ve yoğundu. Çünkü Türkiye'de son 116 takım arasındayız. Bu gerçekten bizim için önemli. Ben öncelikle Sayın Belediye Başkanımız Muhittin Böcek'e teşekkür ediyorum. U18 takımına verdiği desteklerden ötürü kendisine. Madden manen her türlü destek olarak bizim yanımızdaydı.
Antalya şampiyonu olduk.
Bu çok onur verici bir şey yani. Antalya şampiyonuyuz çünkü.
Bu başarı için sene başından beri hepimiz çok çalışıyoruz. Sıkı antrenmanlar yaptık. Yağmurda, çamurda geldik, sakatlıklar atlattık.
Destekçiler gerçekten bize desteğini gösterdi. Onları da mahcup etmediğimizi düşünüyoruz. Şampiyon olduk. İnşallah Antalya'mızı daha iyi temsil edeceğiz.
Gurur duyduk sizinle. Muhittin Başkan'ın yanından geliyorum. Özellikle selamlarını iletmemi söyledi gençlerimize, hepinize, hocalarımız da dahil. Dedi ki gurur duyuyorum onlarla, başarılar diliyorum.
Antalya için çalışıyoruz.